Evet dostlarım, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Size bugün kakaolu kek yapacağım. Böyle puf puf olacak. Öncelikle ilk püf noktasını açıklıyorum. Şöyle kek kalıbımızı alıyoruz. Tereyağı olur, margarin olur. Şöyle önce güzelce kek kalıbımızı bir yağlıyoruz. Şöyle güzelce yağlıyoruz ki kalıba yapışmasın, kalıp gibi çıksın diye. Böyle gördüğünüz gibi kekin kalıbımızın her tarafını yağladık. Şimdi bunu derin dondurucumuza veya buzdolabımızın buzluk kısmına atıyoruz. Bir 3-5 dakika bekletiyoruz. Şimdi çırpmak için makinamızı şöyle alıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi bir tanıtalım. 3 adet yumurta, 1 bardak ılık süt oda sıcaklığında, 1 bardak sıvı yağ, 1,5 bardak toz şeker, vanilyamız var, kabartma tozumuz var, kakaomuz var, unumuz var. Öncelikle 3 adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Ardından şekerimizi de ilave ediyoruz. Şimdi kar beyazı olana kadar çırpıyoruz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi yumurtayla şekerimizi çırptık. Böyle bembeyaz, böyle kar topu gibi kıvam aldı. Şimdi sıvılarımızı katıyoruz. Bir bardak sütümüzü, bir bardak sıvı yağımız. Evet dostlarım, sıvılarımızı karıştırdık. Şöyle bir fincan kadar yoğurdumuz var. Onu da içine ilave ediyoruz. Şöyle fazla değil, 2 dakika çırpıyoruz. İkinci bir püf noktası, unumuz var. 3 bardak kadar. Onu eliyoruz.
Şöyle unumuzu eliyoruz. Tortu kalmayacak şekilde. Evet dostlarım, unumuzu eledik. 3 bardak kadar şekerli vanilyamız var. Onu da atıyoruz. Şöyle eliyoruz. Kabartma tozumuz var. Bir paket. Onu eledik. Evet. Şimdi bunu şöyle bir karıştırıcıyla, çok fazla çünkü yumurtayı söndürmememiz gerekiyor. Şöyle önce bir karıştırıyoruz. Evet. Malzememizi karıştırdık. Evet dostlarım, kekimizin hamurunu çırptık. Şimdi buzluğa attığımız kek kalıbını alıp dökeceğiz. Evet, kek kalıbımız gördüğünüz gibi donmuş şekilde yağımız. Şimdi dostlarım, kek kalıbını koyuyoruz. Harcımızın yarısını kalıbımıza boşaltıyoruz. Şöyle kek kalıbımızı kenara alıyoruz. Şimdi kalan harcımıza şöyle bir yemek kaşığı kadar kakaomuz var. Onu ilave ediyoruz. Çırpacağımızı alıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kalan harcımızı da kakaoyla çırptık. Şöyle. Onu da tekrar kek kalıbımızı alıyoruz. Şu şekilde Evet dostlarım. Şimdi şöyle kakaolu şöyle yapıyoruz. Ebruli sanatı gibi oldu ama bakın şöyle. Evet dostlarım. Kekimizin harcı hazır. Fırınımızı daha önceden 180 dereceye ayarladık. Şimdi bunu fırınımıza gönderiyoruz. 35-40 dakika kadar fırınımızda pişiyor. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kabarmış. Şimdi sunumunu yapacağız. Dostlarım. Gördüğünüz gibi dostlarım, keklerim hazır. Gördüğünüz gibi puf puf olmuş. Mükemmel kabarmış. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şöyle bir de tadımını yapayım sizin için. Dostlarım, mükemmel bir tadı olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik. Yarım saatte hazırlayabiliyorsunuz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.